Türkiye'nin 100. kuruluş yıldönümünün kutlandığı bu günlerde enerjide dışa bağımlılığı azaltmak için yürütülen çalışmalar hız kesmeden devam ediyor. Türkiye'nin ilk sismik arama gemisi Barbaros Hayreddin Paşa yaklaşık 2,5 yıldır Doğu Karadeniz'de petrol ve gaz arama çalışmaları yürütüyor. Lojistik ihtiyaçlarını karşılamak için Trabzon Limanı'na demir atan gemi ihtiyaçlarını karşıladıktan sonra Karadeniz'deki görevine kaldığı yerden devam edecek.
Bildiğiniz üzere şu anda Trabzon Limanı'nda bulunmaktayız. Karadeniz Münhasır Ekonomik Sahamızda başarıyla tamamladığımız projemizin ardından bizlere tevdi edilecek olan yeni projemizi de başarılı bir şekilde tamamlamak için gerekli olan hazırlıklarımızı, planlı bakımlarımızı ve ikmallerimizi burada sürdürüyoruz. Gemimizin tüm bu kabiliyetleri ve özellikle mesleklerinde son derece kalifiye olan, gemimizin misyonunu, ülkemiz için önemini bilen ve bu uğurda özveriyle çalışan ekibimiz sayesinde bizler bugün dünya standartlarının da üzerinde bir kalitede veri toplayabildiğimizi ben gururla belirtmek isterim. Bunun yanı sıra üstün bir teknoloji olan offshore dediğimiz platformlarda, sondaj gemilerinde, sismik araştırma gemilerinde ve bunlara ikmal sağlayan destek gemilerinde bulunan Dynamic Positioning System dediğimiz dinamik konumlama sistemi, yani DP sisteme sahip bir gemi. Bu sayede Beaufort skalasına göre 6 kuvvet havada bile gemimiz hassasiyetle görev icra edebilmektedir.
Karadeniz.
2021'de Haziran'a geldi.
Burada kaldı.
Evet.
2021 Haziran'a kadar.
Öyle bir şey söylerseniz biz kabul ediyoruz. Bizden verimli algısı hiç yok. Biz öyle bir şey söylüyoruz. Aynen. Sakarya Gaz sahasıyla ilgili de geminin dahil olduğu çok ciddi anlamda büyük bir
Ondan sonra Ice'dan takip edebiliriz. Ice'dan takip edebiliriz.
Zaten Akdeniz'deki kritik noktaların tamamını
TPAO yazarsanız onu anlarlar herkes, her operatör. Ama burada biz sana National State Owned, National State Owned.
Çıkmaz. 2-3 günde çıkar. İnerse de yine 2-3 günde aşağı. Bir anda iner.
Zaten 10 ayda maksimum herhalde, değil mi? Bazen ben de düşünüyorum aslında. Diyorum 6 ay
Şimdi gemimiz 2013 yılından bu yana faaliyet gösteriyor Türkiye'de. 2013'ten 2018'e kadar Türkiye Petrolleri bünyesinde, daha sonra Turkish Petroleum International AŞ bünyesine dahil olarak arama faaliyetlerini yaklaşık yılda 10.000 kilometre kare üretim olacak şekilde sürdürüyor. Türkiye denizlerinde arama faaliyetlerimizi münhasır ekonomik zon içerisinde sürdürüyoruz. Akdeniz'de uzun yıllar çalışmalarımız oldu. Takiben son aşağı yukarı 2 yıldır Karadeniz'de arama faaliyetlerimizi sürdürüyoruz.
Sonra 2018'de Akdeniz'deki tüm kritik noktaları, Kıbrıs'ın etrafı.
4 ayrı departmanımız mevcut. Konumlandırma, gözlem, mekanik ve veri işlem olmak üzere. Bu 4 departman entegre bir şekilde, koordineli bir şekilde çalışmalarını sürdürüyor.
Büyük bir yetkili olduğunuzdan sonra.
Hedeflediğimiz yer için görüntülenmesi. Bu aslında tıpta kullanılan ultrasonografiyle de aynı temelde. Akustik dalga ya da başka bir deyişle ses dalgası kullanıyoruz. Hava tabancalarımız mevcut. Bunlarla yüksek basınçlı havayı suya enjekte ediyoruz. Bu bir patlama yaratıyor. Bir ses dalgası oluşturuyor. Bu ses dalgası yer içine ulaşıp, nüfus edip yer içindeki farklı fiziksel özellikteki yapıların içinden geri yansıyarak alıcı kablolarımız tarafından kaydediliyor. Toplamda 6 tane 8 kilometre uzunluğunda alıcı kablomuz mevcut. Toplanan bütün data ve konumlandırma datamız burada operasyonun kalbinde burada toplanıyor. Daha sonra manyetik kasetlere yazdırılıp son kullanıcı olarak Türkiye Petrolleri'ne teslim ediliyor. Ve sonrası Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı tarafından sürdürülüyor. İşin mutfak kısmı Türkiye Petrolleri bünyesinde gerçekleşiyor. Bir dizi veri işlem aşamalarına veriler tabi tutulduktan sonra TPAO'daki yorumcular tarafından değerlendirilip gerekli görülürse belirlenmiş sahalar için sonraki aşamalara geçiliyor.
Bir var. Bu daha hızlı.
Geldiğinde hangisi geliyor normalde? Geldiğinde hangi alarmlar gelmiş? Mesela
Ya şu sulardan çekilen kaldı. O renk bitiyor zaten.